Fethiye'den, Ölüdeniz'den herkese merhaba. Arkamda harika bir dağ manzarası, havuz ve yukarıda paraşütçülerle size merhaba demek istedim. Evet, yola çıktık. Tur rehberim geldi. Şimdi arabayla beraberce seyahat edeceğiz. Kaldığım otel Belçika Motel. Çok tatlı, çok güzel bir otel. Çok beğendim. Ay yukarıda ne kadar çok paraşütçü var ya. Çok tatlı gözüküyorlar. Hani şeye gidersin ya, Kapadokya'ya gidersin, böyle aşık olursun. Buranın da busu güzelmiş. Bunların zaten çekimini size ayrıca yapacağım. Haydi o zaman hızlıca gidelim ve yolculuğumuzu başlatalım. Arkadaşlar biz araca bindik. Bugünkü tur rehberim Mustafa abi. Mustafa abi, nereye gidiyoruz?
Önce merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Şu anda Fethiye'ye gidelim. Amintas Kaya Mezarları var. Likya dönemine ait. Fethiye'nin sembolü, simgesi halinde. Önce oraları göstermek istiyorum.
Tamam.
Ondan sonra Aşıklar Tepesi var. Fethiye'nin güzel bir seyir tepesi diyelim.
Tamam.
Fethiye Körfezi'ne yukarıdan kuş bakışı görülebiliyor.
Hı hı.
Orada da güzel fotoğraflar, videolar alabilirsiniz.
Tamam.
Ondan sonra aşağıda Karetta Kaplumbağası var. Karetta kaplumbağalar sabah saatlerinde geliyor.
Hı hı.
O yüzden ilk önce oraya gidelim. Öğleden sonra gelmiyor.
Hmm.
Oraya balıkçılar sabahları ağlarını temizlerken veya da tuttuğu balıkları şey yaparken onları yemliyorlar. O yüzden sabahları geliyor.
Tamam.
Saat 11'den sonra görmek biraz zor oluyor. Hatta 12'den sonra diyeyim.
Bu önemli bir bilgi aslında buraya gelmek isteyenler için.
Yani.
Fethiye Kordon boyuna geldik. Şimdi karetta karettaları görmeye gidiyoruz. Çünkü öğleden sonra çıkmıyorlarmış. Çok görme şansımız yokmuş. Biz de öğleden önce karetta karetta avına çıktık. Tur rehberim dedi ki daha önce karetta karetta görmüş müydün? Dedim evet. Bali'de Gili Adaları'nda dalış yapmıştık. Orada direkt denizin dibinde görme şansımız olmuştu. Şimdi bir kere daha fırsat oldu. Bir kere daha karetta karettaları göreceğiz. Haydi gidelim. Biliyorsunuz ki Bodrum'da başlamıştı maceram. Bodrum'dan Marmaris'e, Marmaris'ten de Fethiye'ye, Ölüdeniz'e geldim. Nereyi daha çok beğendim derseniz galiba en beğendiğim yer Fethiye oldu. Çok daha bakir geldi bana. Böyle dağların yamaçlarındaki evleri görüyorum şu anda. Gerçekten havası çok güzel, tertemiz. Kordon boyu çok güzel, kaldığım otel çok güzel. Çok daha bakir, etrafı böyle dağlarla çevrili bir yer. Daha sakin diğer yerlere nazaran. O yüzden burası biraz daha hoşuma gitti diyebilirim. İnşallah bir gün benim de burada evim olur. Amin.
Evet, şu anda karetta karettaları görüyoruz. Aşağıdalar, siz de görüyorsunuz. Bali'deyken tabii ki daha derinden görmüştüm. Bu kadar yakın ilk defa görüyorum.
Burada 3-4 tane var.
3-4 tane varlar, evet, yüzüyorlar.
Sürekli burada. Çünkü balıkçılar bunları yemliyor. O yüzden buradan ayrılmıyorlar.
Aa,
Ama öğleden sonra gidiyorlar. Her gün sabah saat 9-11 arası buraya geliyorlar.
9-11 arası görebiliyoruz karettaları.
Evet, her gün 9-11 arası geliyor. Bazen 12'ye kadar da duruyorlar.
Karnını doyuruyor.
Ama öğleden sonra karnı doyuruyor, gidiyorlar. Her gün geliyorlar. Normalde karate kapı. Burada 3-4 tane var bunlar sayı olarak.
Ne güzel.
Hatta burada balıkçılar bunları tanıyorlar, biliyorlar. İsim de takmışlar. Bir tanesinin adı Fatma'ydı. <laughs> Fatma takmışlar.
<laughs>
Yani sürekli yemliyorlar.
Ay çok güzel. Ne güzel. Deniz tertemiz o zaman yani.
Evet. Yani.
Buradan bunu anlıyoruz.
Evet.
Oh, sabah sabah taze taze balıklar da tutulmuş. Şöyle göstereyim.
Bunlarda gün yok abla. Saatlik hepsi.
Saatlik.
Saatlik aynı.
Hepsi saatlik.
Saatlik. Nedir abi bunların cinsi?
Daha bir saat önce gelmiştir biraz.
Abla aslan balığı, soğan balığı, iskorpit, karagöz, palamut,
Tamam.
Palamut.
lüfer, sardalya.
Abi buranın hangi balığı şey meşhur, gelmişken hangisi yenir?
Hepsi yenir.
Hepsi yenir de bu yörede Laos meşhur.
Ne meşhur?
Ama Laos.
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 Bunların arasında Laos var mı?
Yok. O zaten burada durmaz çünkü kıymetli bir balık.
Hemen alırlar.
Ha.
Restoran balığı.
Restoran balığı.
600 lira, 700 lira kilosu.
Öyle mi? O kadar var mı?
Wow, bayağı pahalıymış.
Yani restoran balığı abi.
Bu balıklar lezzetli mi? Bu kırmızıları ben bilmiyorum.
Hepsi lezzetli abla.
Hepsi lezzetli.
Hepsi birbirinden lezzetli.
Ya bak şu aslan balığı, şunun sokaçları var.
Vallahi şişko duruyorlar.
Sokacına dokunmayacağım.
Ha.
Bunlar, bak buralar tehlikeli.
Eti lezzetlidir ama sokaçları vardır.
Bu balık sadece
Arı arı gibi sokar yani.
Aa.
ızgarada olur, mangalda olur.
Ha. Tamam, bu bilgileri de aldık. Hadi bakalım. Bir dakika.
Tamam. Ha. Tamam, bir de ateşini alayım şimdi.
Aa. Aa, ateş almak için kulağa iki tane sigara takıldı. Sigara sağlığa zarardır efendim diyelim. Sadece kulakta aksesuar olarak kalsın. <laughs>
5 dakika sonra biter o.
5 dakika sonra yeter mi?
Ağzında var mı?
78'de liseye gidiyorum. Şimdiki Cem Okti'nin yer olduğu yer çay ocağı.
Hı.
Bir perşembe günü Cahit Yavuz, tarih öğretmeni şu anda sahada,
Hı. Hı.
çay söylemeye gelmiş. Ben de çay yakıyorum, sigara yakıyorum, keyif yapıyorum.
Hı.
Hoca gördü, attım sigarayı.
Hı. Sen hocam.
Öğretmen.
Evet.
Etti bana biraz da şakacı. İyilik sağlık dedim. Bir daha etti. İyilik sağlık. Üçüncü etti. Dedim içecek halim yok hocam, gördüm attım işte.
Daha.
Onu sormayamaz dedi, kulağındakine dedi.
Onu <laughs> hadi bakalım, eyvallah.
Meğerse burada da bir sigara vermiş, ben onu unutmuşum.
Evet, böyle bir de hoş sohbetimiz oldu. Neredeyiz?
Şu anda Paspatur Old Town, eski çarşıdayız.
Tamam.
Burası 300 yıllık bir çarşı.
Hı hı.
Şu anda burada binalar eskidir.
Sit alanı.
Yani evet koruma altında burası. Şu anda tamamen turistlere yönelik her türlü şey bulabilirsiniz.
Hı hı.
Turistik eşyalar bulabilirsiniz.
Böyle bir çarşı burası. Mustafa abi, balık pazarına geldik. Buranın tarihinden biraz bahseder misin bize?
Burası tarihinden daha ziyade günümüze hitap eden balık pazarı burada. Burada etrafında restoranlar var.
Hı hı.
Burası turistik bir yer.
Evet.
Mesela turistler yerli ve yabancı fark etmez. Buradan balıkları seçebilir. Balıkları bir göster istersen de ekranı bir ters yüz yap.
Tamam, gösteririm.
Yapma tamam.
Hı hı.
Balıkları seçiyor. Burada restoranda balıklarını yiyebiliyorlar.
Taze taze yiyebiliyorlar.
Özellikle akşamlar buralar çok dolu olur. Gece saat 12'ye 1'e kadar. Ve aynı zamanda müzik eşliğinde canlı müzikler olur burada.
Hı hı.
Ud falan buranın yöresine uygun.
Öyle mi?
Evet, akşamlar daha güzel olur. Biraz vakit ayırmak lazım burada eğer takılmak için.
Hı.
En az 1-2 saat. Çünkü balığı seçeceksin, pişireceksin falan. Restoranda bekleyeceksin.
Hı hı.
Müzik dinleyeceksin. O şekilde.
Müzikle oluyor yani.
Evet, aynı canlı müzik aynı zamanda. Normal müzik de canlı müzik.
Canlı müzikle oluyor.
Ud falan olur bazen yani.
Hadi o zaman balıkları gösterelim.
Buyur teyze. Hoş geldin.
Buyurun efendim, anlatın bakalım tezgahınızda hangi balıklar var?
Vallahi çeşit çok.
Çeşit yok.
Kaya levreği var. Sinarit var. Deniz çupraları var. Şöyle skorpit var. Barbun var.
Aha.
Kesmeci kaya levreğimiz var. Somon var. Deniz levreği var.
Aha.
Mezgit var. Çupralarımız var. Deniz çuprası var. Uskumru var. Büyük somonumuz var.
Oo, çok güzel.
Çimçim var. Midye var.
Şöyle ben balıkları da çekeyim. Taze taze gözüküyor zaten her biri. Oh, nefis.
Yani bizden alıp burada da yiyebilirsiniz. Sistem böyle işliyor.
Buraya ama canlı müzikle gelmek lazımmış.
Akşamlar
Akşam kaçta başlar burası?
7 gibi başlıyor.
7 gibi mi gelmek lazım buralara?
7 gibi, 7 gibi, 8 gibi gelmek lazım.
Tamam. Hangi balığı öneriyorsunuz? Hangisini yiyelim?
Yani şimdi siz tava mı ızgara mı düşünüyorsunuz?
Izgara istediğimiz zaman ne yeriz?
Izgara kaya levreği var. Deniz çuprası var.
Hangisi?
Kaya levreği yağlı balıktır.
Hı hı.
Çupralar var.
Hı hı.
Bunu fileto yapıyoruz. 2 kişilik balık.
Evet.
Onunla fileto yapıyorum. Kılçığını alıyorum. Kafayı kuyruğu attırıyorum. 2 kişilik.
Bu kırmızı balık ne bu kırmızı balık?
Bu iskorpit. Kimi adabayı derler.
İskorpit'in tadı nasıl? Aha, tadı nasıl?
Çarpıyan derler. Güzeldir. Bu da çorbası da çok güzel olur. Tavası da çok güzel olur.
Çorbası. Çorbası da tavası da güzel olan bir balık. İsparpit.
İskorpit.
İskorpit.
Evet.
Bilmiyorum, iskorpit balığı. Şöyle göster.
Kesmecemiz var ızgara, kaya levreği veya deniz levreği verebilirim.
Tamamdır. Akşam uğrayalım o zaman size.
Çok güzel olur.
Teşekkür ederiz.
Ne demek?
Taze taze balıkları gördük. Şöyle balık pazarındayız. Bu arada herhalde kahvaltı dahil her öğünde balık yiyebilirim. Aşırı derecede severim. Hatta babam balık aldığı zaman önce beni izlerdi çocukken. Yiyişim o kadar iştahlı yerdim ki sonra balığı yerdi. O kadar çok severim. O yüzden burası tam benlik. Şöyle etrafımı biraz göstermek istiyorum. Buranın avantajı, ya buranın adeti diyeyim size. Canlı ut eşliğinde, canlı müzik eşliğinde, canlı ut eşliğinde balıklarınızı yiyebiliyor musunuz? Akşam 7'den itibaren de program başlıyormuş. Balıklar çok taze gözüküyor, onu söyleyeyim. Arkadaşlar Fethiye'de, Ölüdeniz'de Amintas Kaya Mezarları'na geldik. Şimdi böyle tırmana tırmana yukarıya doğru çıkacağız. Tur rehberi Mustafa abi de bize yukarıya doğru çıkarken zaten buranın tarihinden bahsedecek. Haydi o zaman devam edelim. Biz kaya mezarlarına Mustafa abiyle beraber tırmanmaya başladık. Abi buranın hikayesi nedir? Yavaş yavaş çıkalım, hiç yormayalım kendimizden.
Burası Likya dönemine ait kaya mezarları. Biraz sonra göreceğiz. Amintas kaya mezarları.
Hı hı.
Burada Likyalılar çok eski bir kültür. Milattan önce 4000 yıllarında kurulmuş bir kültür.
Hı hı.
Milattan önce 545 yılına kadar devam etmişler.
Hı hı.
Biraz detaylı anlatıyorum.
Hı hı.
Vaktimiz de var. 185 merdiven çıkıyoruz bu ara. Onu da söyleyeyim.
Yavaş yavaş çıkalım abi, yormadan, çünkü laf da anlatacağız burada.
Tamam. Aynen.
Heh.
Ondan sonra burada Persler geliyor. Likyalılarla savaşıyorlar bu Kınık tarafında. Burada 100 kilometrelerde.
Hı hı.
Ondan sonra Likya uygarlığı bitiyor. Daha sonra burada bir dönem Romalılar var, Persler var, Likyalılar var.
O bayağı gelen geçen çok yani burada.
Bir ara beraber yaşamışlar. Likyalılara ait bu bölgede 25 tane şehir var. Buranın adı Telmesos. Yani bu bölgenin adı, Fethiye'nin adı Telmesos.
Arkamızda da harika bir manzarası var.
Arkamızda körfez var. Çok güzel manzara var.
Arkamızdaki körfez manzarasını size göstermeye çalışayım arkadaşlar. Şu anda yukarıya 180 merdiven tırmanarak çıkacağız ve yukarıda sanıyorum ki şu an bulunduğumuz yerden çok daha harika bir manzara bizi bekliyor.
25 tane şehir var. Her bir şehir o dönemlerde nüfusunun 1 milyon olduğundan bahsediyorlar.
Oo, bayağı yüksek.
Evet. Yani peki bunu nereden anlıyoruz?
Hı hı.
Yani 1 milyon derken biraz rakam uçuk gibi geliyor ama tiyatrolardan anlıyoruz.
Evet.
Burada tiyatrolar bak hemen aşağıda göreceksiniz. Biraz sonra göstereceğiz.
Hı hı.
Tiyatronun basamak şey sayısı, yani oturma sayısı, kişi sayısı 10.000. Genellikle tarihçiler diyor ki o bölgenin
Devamlı yürümüyor. Masa başı çalışan tayfayız.
nüfusunu tiyatrolara göre belirliyorlar.
Ama siz
20 ile çarpıyorlar, 25 ile çarpıyorlar oturma koltuk yerini. Oranın nüfusu 1 milyon olduğunu söyleniyor.
Abi o zaman tekrar edelim. Biraz önce yanımızdan insanlar geçti. Buranın nüfusunun aslında 1 milyon olduğu söyleniyor. Bunu da antik tiyatrolardan, koltuk sayısından anlıyoruz. Bunu da 20 ile çarptığımız zaman 1 milyon gibi bir rakama tekabül ediyor.
Evet. Oturma sayısını tarihçiler 25 ile çarpıyorlar.
25 ile.
20-25 ile çarpıyorlar. Oranın nüfusu hakkında yaklaşık bir rakam Elde ediyorlar.
Evet. Evet. Bu arada bayağı da tırmanıyoruz.
Evet, 185 tane basamak var.
Uhu! O kadar yukarıdayız ki şu anda.
<laughs> Evet.
Bayağı yukarıdayız arkadaşlar. Dağda çıkıyor muyuz?
Daha da çıkıyoruz.
Şurası. Şurası değil mi abi?
Evet, aynen.
Evet.
Ondan sonra burada bir dönem dediğim gibi Likyalılar, Romalılar, Persler beraber yaşamışlar. Daha sonra Likyalılar bitmiş. Likyalıların kültürü çok ilginçtir. Dünyanın en demokratik insanlarıdır. Belki günümüzdeki inanmayacaksınız ama günümüzdeki hayattan daha demokratikler.
Aha.
Kadın hakları çok ileri.
Süper.
Onunla ilgili yaşanmış çok ilginç şeyler anlatıyorlar.
Aha.
Mesela insanlar annelerin adıyla çağrılıyor. Mesela Fatma'nın oğlu Ahmet gibi.
Aha.
Dünyada bilinen ilk demokratik seçim Patara'da yapılıyor. O da bir Likya'nın bir şehri.
Evet.
O yüzden en çok çok demokratik bir şehir.
Şöyle gene göstereyim ben. Arkadaşlar nasıl bir manzara altında çekim yaptığımızı görmeniz açısından. Nereye tırmanıyoruz?
Amintas Kaya Mezarı'na çıkıyor.
Onu da şöyle göstereyim. Amintas Kaya Mezarı. Evet. Varmak istediğimiz nokta burası. Size tekrar göstermek istiyorum. Fethiye, Ölüdeniz. Ayaklarımızın altında. Başardım. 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 180 merdiven çıktıktan sonra Amintas Kaya Mezarlığı'na gelebildim. Şu an Ölüdeniz, şu an Fethiye ayaklarımın altında. Burada sırt çantamla zorlu şartlarda çıkış yapmaya çalışıyorum. Merdivenler çok büyük. O yüzden birazcık zorlanıyorum ama başaracağım çünkü içeriye girilebiliyormuş. İçeride ne var? İçeride bir şey yok ya. İçeriye girilebiliyormuş değil mi? İçerisi şöyle kutu gibi. Hiçbir şey yok. Kutu gibi. Bu kadar. Biraz önce bahsettiğim manzara neydi Şeyda? Neresi seyir terasıydı? Burası arkadaşlar, bakar mısınız? Fethiye, Ölüdeniz ayaklarımın altında. Amintas Kaya Mezarlarına, Fethiye'nin simgesine veda ederek sıradaki durağımıza gidiyoruz. İşte size Fethiye Aşıklar Tepesi. Aşık oldunuz mu? Olmak üzere misiniz? Yok yok, bence kesinlikle aşık oldunuz çünkü aşık olunabilecek bir yerdeyiz. Çok güzel. Arkadaşlar ben arabadan indim. Size Fethiye Kalesi'ni göstermek istiyorum ama tırmanmayacağım. Hava çok sıcak. Ama gelmişken hem yakından görelim hem de sizin için göstereyim istiyorum.
Bayrağın dikili olduğu kısım olacak. Şöyle iyice yaklaşayım. Ay tepelerden izlenir kardeşim buralarda ya. Çıkın tepelere gelmişken var ya, aşağısı ayrı cennet, yukarısı ayrı cennet. Uzatalım gimbal'ı birazcık. Dönelim. Ve Fethiye Tepesi, Fethiye Kalesi arkadaşlar. Bayrağın olduğu kısım Fethiye Kalesi. Şöyle yine biraz döndüreceğim kendimi. Ay çok güzel bir yerdeyim ya. Biraz daha yaklaşayım. Birazcık daha yaklaşayım. Çok bakir bir yer. Fethiye'ye aşık oldum. İşte Fethiye ayaklarımızın altında, buyurun. Yeşili ayrı güzel, denizi ayrı güzel, havası, dağısı, tarihi. Oh, ne ararsınız burada arkadaş, gelin.